Evet, bugün birkaç balık tanıtalım. Bu gördüğünüz kefal, şu gördüğünüz de yumurta var bunun içinde. Şimdi zamanı yumurtalı kefal. Evet efendim, bu travilya. Travil de deniyor bizim burada. Bu gördüğümüz salagoz. Bu gördüğümüz çipura ya da küçük çipura diyebileceğimiz lidaki de diyebiliyoruz. Lidaki. Bu mercangillerden mırmır balığı. Bir tane çizgili karidesimiz var. Örnek olması açısından şunları da göstereyim. Bunun bir tanesi paşa barbunu, bir tanesi de Kızıldeniz barbunu. Göçmenlerden. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.